Pendikspor'umuz e, ilk kamp olarak, e, takım olarak Temmuz'un on ikisi gibi toplandı. Bayramda izine çıktık. Bayramdan sonra da Bolu kampımız başladı. Tabii bu kamp sadece kondisyon yüklemek, hazırlık maçları olmayan takım hazırlamak amacıyla yapılan bir kamp. E, bu kampımız verimli geçti. E, eksiklerimizi tamamladık. Yavaş yavaş artık maç oynama seviyesine takım olarak geldik. E, güzeldi, hava güzeldi, şartlar güzeldi. Oyuncuların kaynaşmasını sağladık. Yeni transferler olduğu için güzel bir kamp süreci geçirdik inşallah. Şu an takımımız eksik daha. Görüştüğümüz oyuncular var. on ikiye yakın yeni transferimiz var. dört beş tane daha üst düzey oyuncular alacağız. Takımı bu şekilde artık sezona yetişeceğiz inşallah. İkinci kampta zaten bu oyuncuları aramıza katacağız. Gelecek oyuncular açıkça takıma çok ciddi katkı sağlayacak kaliteli oyuncular ama bunlar için şu an bir bilgi vermeyeyim ama kesinlikle güzel transfer olacak yani. Aradığı, bugüne kadar özlem duyduğu o oyuncular takıma katılacak. Zaten mevcut yaptığımız transferlerde onların çok sevindiren, bizler için de güzel transferler oldu. Pendikspor'a açıkça sekiz dokuz sene önce giriş yaptık. O gün bugün altyapılarda görev aldık ve kırmızı beyaz renkler bizi çok etkiledi. O atmosfer, yani artık normal taraftarlar kadar daha da fanatik bir Pendikli olduk. Zaten doğma büyüme buralıyız ama açıkça Pendikspor sekiz yıldır hayatımızda ve o gün, o gün bugün de hiç kopmadık. Bundan sonra hiçbir zaman kopmayacağız. Yani o bizde bir sevda, bir şey oldu. Güzel yani, Pendikli olmak çok iyi. Özellikle o sahalarda o taraftarlarla birlikte olmak güzel. Geldiğimiz dönemden beri açıkça ekonomik olarak veya işte yapılanma olarak Pendikspor sürekli altyapılara çok önem veren bir kulüptür. Ve oralarda da görev aldık. Ama bu sene artık yani bundan biraz yorulduk. Bununla ilgili yönetimle birlikte yani bu takımın burada olmaması gerektiğini düşündük. Bununla ilgili birkaç yıldır kafamızı yoruyoruz, nasıl yaparız, nasıl ederiz diye. Artık onları da oturtturduk. Yani bu sene artık takımın yani uzun zamandır özlediği, hatta hiç orada olmadı, üst lige taşıma yolunda bütün fedakarlıkları yönetim, şehir, yani bütün Pendik ailesi olarak yapıyoruz. İnşallah bunu da sezon sonunda şampiyon olarak taçlandıracağız. Pendikspor'un olması gerektiği yere hep birlikte şehirle kenetlenerek çıkacağız inşallah.
Bunları basamak basamak gitmek lazım. Yani ilk hedefimiz şu an açıkça takımın olması gerektiği, ekonomik olarak da bizi rahatlatacak bir üst lige çıkmak. Bunun için de bütün çalışmaları şehir olarak yapıyoruz. Onun haricinde bizim altyapı, yani özellikle bizim olmazsa olmazımız altyapı ve bu yapılanma sürecinde oraya da bu saatten sonra zaten çok iyi olan bir altyapımıza daha çok böyle imkanlarla orayı da Türkiye'nin artık ilk bir iki üçüne sokacağız yani oralarda olacak Pendikspor. Yani özellikle bizim üst lige çıkma sürecinde bile altyapılarla ilgili en ufak bir sıkıntımız oluşmayacak. Hatta oraya daha büyük destekler vereceğiz. Ya Pendikspor taraftarımız bizim için, bizim için çok özeldir. Çünkü kar, kış demeden sürekli takım peşinde koşan, bir menfaat beklemeden sürekli takımın iyi olması yönünde. Yani açıkça hukukumuz da iyidir. Yani tribünlerden geldik. Yani semtten, mahalleden geldik ve sürekli yirmi dört saat iletişim halindeyiz. Bu iyi olur, kötü olur, oturur tartışırız. Takım kötü gider, gelirler. Na, ne yapabiliriz derler. Yani, yani esasında e, birlikte yönetiyoruz. Yani e, kesinlikle onların istedikleri de bizim için önemli. Ama onlar da sadece Pendik için bir şeyler istiyorlar. Yani Pendikspor sevdası var. Yani kesinlikle kendilerine de teşekkür ediyorum. Zor süreçlerde her zaman bize destek oldular. Sıkıntıya kaldığımız zaman yanımızda oldular. Yani hepimizin amacının ne olduğunu biliyorlar. Özellikle bu takımın e, yönetimimizle birlikte e, çok güzel istişareler halinde bu takımın yukarı nasıl çıkacağı ile ilgili sadece mücadele ediyorlar. E, bu konuda kendilerine teşekkür ediyorum. Onları da e, inşallah üzmeden, yapmadan hep birlikte bu takımı o şampiyonluk turunu birlikte atacağız inşallah. Semtin e, açıkça küçüğünden büyüğüne, e, siyasetçisinden iş adamına kadar her zaman bir Pendikspor olduğu zaman tek bir yürek olur. Her zaman olduğu gibi bu dönemde belediye başkanımız kesinlikle takımın her zaman yanında, kötü süreçte bile, o günlerde bile çok büyük destekler oldu. Her zaman arkamızdaydı. Ve bugün itibariyle yine yüzde yüz bize destek veriyor. Yani takımın bu ligde eski zaten kulüp başkanımızdı kendisi. Kesinlikle onunla ilgili bütün her şeyi bize sağlıyor. Yani imkanlarını sağlıyor, yanımızda oluyor, soruyor. E, Açıkça şehrin tamamı buna yakın basınından tutun iş adamlarından kesinlikle bir tek vücut olarak hareket ediyoruz. Yani dalgalanma, çalkalanma hiçbir zaman olmaz. E, Pendikspor hep bir laf var. Pendikspor Pendiklerindir. Yani her zaman bununla ilgili bu şampiyonluk yolunda da bu hedeflerimizde de yine hep birlikte olacağız. Birlikte başaracağız inşallah.
Taraftarımıza sürprizimiz güzel futbol seyrettireceğiz inşallah. Yani amacımız o. Takımı, bu arada taraftarımızın en büyük şeyi sürekli forma, işte bu tip şeylerin, ürünlerin tedarik edilmemesiyle ilgili. Bununla ilgili daha önce böyle bir store tarzı bir mağaza açmıştık ama bu etkili olmamıştı. Ama bu sene beklentiler büyük olduğu için onlara da e, e-store üzerinden, e, bir online e, şey üzerinden formaları, e, istedikleri ürünleri tedarik etmeye çalışacağız. Çok kısa zamanda bununla ilgili bir açıklama yapacağız. Artık onlardan da e, bunları alması için, takıma katkı sağlamak için desteklerini bekliyorum. İnşallah güzel bir sezon bizi bekliyor.